Cumhuriyet Halk Partisi'nden attılar. Bu ne acımasızlıktır, bu ne vicdansızlıktır. Saçını Cumhuriyet Halk Partisi için süpürge yapan Aylin'i harcadılar. Resmen harcadılar. Sen de vicdan yok mu Sayın Kılıçtaroğlu? Kadınlar Günü'ne birkaç gün kala bir kadına yaptığınız bu zulmü nasıl izah edeceksiniz? İşte CHP'de kadının yeri ve değeri bu arkadaş. Kılıçtaroğlu cevap ver. Aylin Atatürk'ün resmini indiren kişinin adını bizzat sana söylemedi mi? Bu nasıl iştir? Bence Kılıçtaroğlu bir başka yerden aldığı talimatla bu Aylin'i yedi. Yazıklar olsun. Aylin merak etme. Arkanda dağ gibi bir Melih Gökçek var. Sıkıntın olursa çekinme. Hemen telefona sarıl ve beni ara. Bir tık ötedeyim. Sana bundan sonra siyaseten uzanacak elleri kırmaya hazırım. Endişen olmasın. İstersen milletvekilliğinden istifa et. Söz seni ASKİ'ye Kaçak Sular Daire Başkanı yaparım. Bu konuda tecrüben büyük. Kaçak su nasıl kullanılır çok iyi bilirsin. Hiç kimse sana kül yutturamaz. Rahat ol, ağlama, sızlanma, yalvarma, dik dur, arkandayız.